Oyun peşinde T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Ama farklı bir survival bu. Bu survival'ın farkı ne? Bu bizim serverımız arkadaşlar. Bu bizim serverımız. Serverımız, serverımız. <clears throat> Bu bizim kendi e, sekiz kişilik serverımız. Ender'le benim veya benim yani. Ender'in değil benim. Ben bu server'ı Ender'e bile göstermedim. Yani kendi serverım tamamen hakiki. Hakiki yalnız. Hakiki hakiki. Kendi serverım arkadaşlar bu. Bu serverda arkadaşlar sekiz abone olduğumuz saniye sekiz kişi de bu server'ı alacağım ben eğer becerebilirsem. Becerebilirsem söz vermeyeyim. Çünkü becerip beceremeyeceğim emin, emin değilim. Emin değilim. Ee, konuşamıyorum. Arkadaşlar onu da buradan belirteyim. Becerip beceremeyeceğimden emin değilim. Bunu buradan baştan söyleyeyim yani. Haberiniz olsun. Beceremeyebilirim çünkü. Emin değilim. Çünkü arkadaşlar inanın ben bu mekanik konusunda iğrencim. Hiçbir fikrim yok yani nasıl becereceğim, nasıl yapacağım hakkında. Şu boş envanterleri bir atalım. Boş değil o buğday ama tek bir işe yaramaz. Yani arkadaşlar şu anda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şurada şey, ben bunu buraya almamıştım ya. Allah Allah, neyse dursun orada bakalım. Ee, ben bundan önce bir video çektim ama videoyu kurtaramadım arkadaşlar. Yani yalan oldu gitti o video. O, o videonun tekrarını çekiyorum arkadaşlar. Ben şu anda bu eve bahçe yapacağım ben. Ee, bir tarla bahçe karışık bir şey yapacağız arkadaşlar. Sonra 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 ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ee, o tarlayı bir tamamlayalım. Bir yirmi dakika falan olsun, biraz sohbet edeceğiz sizinle birlikte. Yani Minecraft videosunda Bandicam sıkıntı çıkartıyor. Ben Bandicam'den kayıt alıyorum. Ee, Steam'den parasını verip aldım ama almaz olsaydım keşke. Çünkü yani parayı verdiğime pişman oldum. Gerçekten inanın. Steam'den mi almışım ben? Nereden almışım? Bir yerden satın aldım ama nereden aldım onu hatırlamıyorum. Kesinlikle korsan indirmedim. İndirmenizi tavsiye etmem. Emeğe saygı lütfen. Gerçekten lütfen dediğime bakmayın, şaka yapmıyorum. Emeğe saygı gerçekten. Herkes emek verip yapıyor bir şey. Her şeyi bir şeyler yapma peşinde arkadaşlar. Bu yüzden asla emeğe saygısızlık yapmayalım lütfen. Lütfen dediğime bakmayın, gerçekten lütfen. Şöyle şunları koy bakalım. Şöyle bir evimi dolaştırayım size. Server'ımı dolaştırayım. Bu serverda şu anda sadece ben ve ben oynadım. Ben ve ben. Yani ben sadece ben. Yani ben. Ben ten. Şöyle bu benim kendi yaşadığım ev ama şu anda çalıştığım için burada yaşamıyorum. Dışarıda yatıyorum. Ee, yani eve gelmek istemiyorum durmadan arkadaşlar. Bu sebepten orayı dışarıda yatıyorum. Yatağımı dışarı taşıdım. Baksana, baksanıza. Çingen pembesi. <laughs> Çok tuhaf bir renk oldu yani. Romanlar gibi. Yani küçümsediğimden değil arkadaşlar. Yani romanlarda böyle karışık renkli falan oynuyorlar ya.
Yani böyle karışık falan. Anlatamadım ben kendime ama siz beni anladınız. Yani kesinlikle faşistlik, ayrımcılık falan, ayrımcılık falan, ırkçılık falan asla yapan biri değilimdir. Yani öyle dur, öyle insanlar yani bilerek öyle olmuyorlar ki, doğuştan öyle. Yani ben saçmaladım yine gecenin bir yarısı da. Siz beni kale almayın arkadaşlar, boş verin. Ee, ben ne yapacaktım ya? Şunları şuraya bir düşe bakalım. Düşe, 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 düşe. Deniz arasında yirmi fersah. Ah! Arkadaşlar şu anda ben şu geri kalan kısmı tarla yapacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört, iki blok burada kalır. bir, iki. Şunu şuraya çiçek dolduracağız. Şurası zaten iptal. bir, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası o zaman olacak son blok. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Ee, kesinlikle falan olmadı, sakın yanlış anlamayın, devam ediyoruz. Bakmayın. Bugün ben saçmalıyorum biraz. Saçmalama günümdeyim arkadaşlar. Ama arkadaşlar inanın şu anda e, facecam falan iyi durumda büyük bir ihtimal. Çünkü e, elli T L'lik bir Logitech kamera aldım. Yani fiyatını söyleyip hava attığımı sanmayın. Gerçekten yarım saat pazarlık yaptım herifle ya. O elli lirayı da otuz beşe zor aldım. <laughs> Arkadaşlar inanın. Gerçekten elli lira veremem ben ona ya. Çok pahalı. Geri kalanına gittim İskender yedim. <laughs> Çok boş beleş bir adamım. Gerçekten. Bunu fark ettim. Of. Şimdi bununla kim uğraşacak ya? İnanın arkadaşlar şu anda hayattan soğudum ya. Umarım videoda sıkıntı çıkmaz. dört, beşinci deneyimim arkadaşlar. beşinci deneyişim. beş videodur kaybediyorum. beş video. Oldu ama en iyi video bu oldu. F P S asla düşmedi yani. yirminin altına inmedi. Bandicam'i kesinlikle tavsiye etmiyorum. İğrenç bir kayıt programı. Ee, çok pahalı bir kayıt, kayıt programı değil ama iğrenç bir kayıt programı. Bunu fark ettim ben. Çünkü ben onu kullanıyorum ve F P S'm çok düşüyor. Ben Minecraft altmış F P S oynayan adamım. G T A beşi kırk F P S oynayan adamım. Daha yani bir videomda atmadım onu ama bir video çekerken çarşamba günü akşam çekecek normalde ben videoyu. E, vlog'u da o zaman atmıştım. E, çekerken bir F P S'ye düştüm. Minecraft'ta bir F P S arkadaşlar. Böyle bir şey olması mümkün mü sizce? Şöyle elmas setimi de göstereyim. Böyle şekiliz. Anlasın oluyor. Kardeşim. Şöyle bir elmas setimizi yapalım mı? Şurası çiçek bahçesi. Burayı daha düzeltiriz. Capa lazım bize. Capa ve gova. Gova. Şuradan bir ayran alalım. Ayran. Bakın arkadaşlar çok çok şeyim var.
Biraz daha YouTube'dan telif yiyeceğim. Vallahi muhtemelen israf yapıyorum. Benim var kovam ama gidip ona bakamayacağım şu anda. Şöyle kova, şöyle bir kova yapalım mı? Oh. Bu bende günlük yaşam, günlük yaşantımda takıntı haline geldi. Arkadaşlar nedense bilmiyorum. Videolarını ben seviyorum. Oyun portalı ve Garbarius Rodinya'yı falan gayet güzel bir şekilde severek takip ediyorum. Takip etmenizi tavsiye ederim. Ben de yani YouTuber'la o şekilde başladım arkadaşlar. Şu anda YouTuber demeyelim kendimize ama YouTube'a öyle başladım. <clears throat> Sesim gitti bu arada bir ara. Hastayım. Ee, yani YouTube'a ben de oyun portalından sevgili saygılı bir yer olarak başlamak istedim. <clears throat> İnşallah o şekilde devam edebiliriz. <clears throat> Şu şöyle bir şey hayat, gerçek hayatta olabilir mi ya? Tövbe tövbe. <clears throat> Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum. Sesim de gitti zaten. <clears throat> Egg Wars, Hunger Games falan gelecek arkadaşlar. Sesim bir anda düzeldi. Allah suyu almıyor. Oha, lag'a girdi. Lag mı bak mı? Yoksa hiçbir şey mi? Allah. Şu anda gece oluyor arkadaşlar. Ben bunu niye belirttim mal gibi aynı. Arma üç tam bir savaş simülasyonu arkadaşlar. Bilirsiniz ama. Şu anda mal mal bir şeyler yapıyoruz ama hadi bakalım hayırlısı. Ben niye buradan iki kol almıyorum ki, mal gibi uğraşıyorum. Creeper mu? Allah'a Creeper. <clears throat> Ben bunu uzakta patlatırım aga. Gel lan buraya. Sakın orada patlama. Creeper. Okum yok ya, lanet olsun. Creeper. Gel lan gel. Sakın oraya gitme gel. Gel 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 bir tanem gel. Şurada patlat gel. Şurada patlatacağım seni gel. Öldüreceğim seni burada gel. Gelsene oğlum buraya. Adam mısın lan sen gel. Gel bir tanem aşkım. Creeper. Hadi bakalım mouse'umuza kuvvet. Hadi lan. Oh be. Dedim koptu lan. Creeper'dan arada nefret ediyorum arkadaşlar. Kaç serimin sonu oldu. Eski kanalımda arkadaşlar Minecraft'ta. Nefret ediyorum Creeper'lardan. Allah belanızı versin lan. Adam olun. Ahmet dede sinirlendi. O neydi lan? Bir şey gördüm ben orada ama yanlış mı gördüm? Grafikler mi kafayı yedi lan? Ben mi şaşırıyorum? Yaşlandım ben herhalde.
<laughs> Hiçbir şey yap ne yapacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Maden mi yapsak sizinle beraber? Ama madene daha erken. Çok merak ettiğim bir şey var. Tohum veriyor mu? Yok, benden bayağı veriyormuş. Barut ne alaka? At kardeşim. At kardeşim. Dem yok git. Yak lan şunları, yakın lan. Anam lan burada. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Ne yapacağımız hakkında hala bir fikrim yok. Biraz kum toplayalım. Bir de şu tarla yapalım. Bir, bir, biraz peyzaj içine girelim. İçine içine. Konuşamıyorum ben ya. Taklaya geliyorum konuşurken ya. Oha, niye almıyor suyu oradan? Merak ediyorum ben şu anda. Sıkıntı mı var orada arkadaşlar? Alamıyorum o şekilde yani. Şuraya güzel bir kova daha lazım. İki kova daha lazım. Nereden baksan yine. Umarım ses sıkıntısı yoktur. E, çünkü dediğim gibi sıkıntılı biraz. E, de, demedim ben. Diğer videoda demiştim. Karıştırıyorum artık. Yani beşinci deneme olunca ben bu arada ortalığın içine sıçtım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama şu anda tam düzeldi. Bir kova daha lazım mı? Yok. Tamam, şuradan capa lazım bize. Capa. Japar abi. Hu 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 hu. Kaç tane lan? İki tane miydi çapa? Aynen, iki tane olması lazım. Şöyle ne oldu? Tamam. Ağırlık basınç plakası ağır. Ağır niye yazmışlar ki oraya? Mal mı bunlar? Ayrın. Oğlum benden çapa yapmışım daha iyi. Niye eşim daha yeni veriyor merak ediyorum şu anda. Umarım ses sıkıntısı yoktur. Hala aynı şey diyorum. Çünkü bağırmam gerekiyor biraz. Dedim, demedim aslında. Demek de istemiyorum. Boş verin. Çünkü çünkü yok, boş verin arkadaşlar çünkü. İkinci tarlamız bu. Tek tarla yetmiyor. Gerçekten yetmiyor arkadaşlar. Yani biri büyüdüğü zaman biri de büyüsün. Sıkıntı değil. Fazla tarla göz çıkarmaz. Biraz peyzaj olayına girelim sizinle. Binamızı falan size göstereceğim ben. Ama yani bu bölüm biraz peyzaj yapalım. E, yapıları daha sonra devam edeceğiz. Sizinle bunu bir kırk bölüm falan rahat çekeriz. Yapılarımız devam edecek. Server'ı sekiz kişilik server olarak açacağız. Eğer becerebilirsem, söz vermeyeyim. Beceremezsem açamayacağım. Böyle izlersiniz yani en kötü ihtimal. Ee, en kötü ihtimal yani server olmaz. Başka bir şey olur. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani bu kadar üzülmeyin eğer server açamazsam. Ben gerçi üzüleceğinizi nereden biliyorum ben. Of, benim ağrıdı ya. Bir dakika.
Oo, oluyorum kurt gibi aynı. <clears throat> Malım ben çünkü. Şurası değirmenim. Yapamadım. Çok simetri olmadı. Hatta hiç olmadı. Şurası değirmen. Niye bu kadar F P S düş düşmemesi lazım? Şurası değirmenim arkadaşlar. Çok saçma oldu ama yapı olsun. İşte çene suyuna çorba diyelim. Şurası değirmenim. Şurası depom. İki, iki tane depom var. Bir de sırf e, diamond gibi şeyleri saklamak için, biri normal. Şöyle şuradan girelim, bir de oradan dolaşalım. Şöyle burada depom daha içi boş, bir şey yapmadım. Kullanmıyorum ben depo çok fazla. Taşlar var işte, taş, imah var. Aa, burada bir şey varmış lan, çakmak. Keşke yapmayaydım. İsraf. İsraf. Burası arkadaşlar bina. Çift kat, şuraya bir kat, şuraya bir kat, öyle şekilde gidiyor. Ee, şurası lavlarım. Buradan obsidian çekiyorum ben. <clears throat> Öyle mi? Sakın lan diamond set gider vallahi. Çok üzülürüm diamond setim giderse arkadaşlar. Şu anda size çevreyi dolaşıyorum. Burası benim Anıtkabir gibi bir yer oldu. Anıtkabir'in bahçesini yapıyorum şu anda. Şaka şaka. Ya biraz yani şöyle değişik bir ev oldu. Aslında buraya hastane yapabilirim ha. H, H harfi var sanki şurada. Değil mi? Benzerlik var hafiften. Cam olması lazım burada bir yerde. Bir şey olması lazım işte, değil mi? Şurada mıydı? Şurada mıydı? Nerede? Ben burada bir yere cam koydum ama ha. Oo tamam. O binayı tamamlayalım canım. Tamamlayacağım. Çok kötü bir sesim var arkadaşlar şu anda. İnanın çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım derken yani gece çektiğim için videoyu gidiyor ses. Umarım ses kalitesi falan iyidir de camına. Ya, of, küfür ettireceğiniz adama ya. Terbiyemi bozacaklar ya. <clears throat> Küfür konusu demişken arkadaşlar, ailenizin yanında beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Hiç merak etmeyin, hiç sıkıntı oluşmaz. Bu arada ben bunu bu videoda mı söylemiştim, geçen videoda mı söylemiştim ya? Geçen videoda söylemiştim herhalde. Yani çok video çektim çünkü arkadaşlar. İnanın yani kafam Allah bullak oldu. Hangi videoda söyledim acaba bu lafı? Ya bunun kuşkusuna düştüm. Gerçekten düştüm. Oy oy. Burnumu kaşımıyorum, merak etmeyin. Of. Şu evi tamamlayınca nasıl bir görüntü çıkıyor çok merak ediyorum. Camımız yeter herhalde. Yeter yeter. Çok yeter ya. Artar bile hatta. Tarla bak. Aa, çok güzel bir fikir geldi aklıma. Neyse yapınca görürsünüz. Peyzajla uğraşacağız biraz arkadaşlar. Camdan bir ev yapacağım sırf kendime. Oraya başka bir şeyler yapacağım. Ee, botanik bahçesi gibi bir yer yapacağım. Ve yer altına da ben evler yapmayı düşünüyorum. Bir otuz kırk bölüm çekeceğiz herhalde. Daha fazla çekeriz hatta bana göre. Ee, çünkü arkadaşlar bayağı uzun süren bir seri ve server açacağım bunun için, yani düşünün. Server. Survivor. <laughs> Çok saçma bir ilişkilendirme oldu umarım. Eksi bir olmamıştır orası. Ukrayna'ya dönmemiştir.
Ukrayna oldu orası şu anda. Eksi bir. <laughs> Bugün ben biraz mala bağladım arkadaşlar. Mal gibi konuşuyorum. Fark ettim. Şurayı kapatacağım hocam. Şurayı kapatacağım aga. <clears throat> Geberiyordum lan az da. Neyse dursun şurası. Camların item yok ya Minecraft'ta, gıcık oluyorum arkadaşlar. Camı niye item'ını yapmazsın ki? Değil mi? Mal gibi duruyor yani. Bu camı kırmayacağım sırf item yok diye. Ciddiyim. Kırmayacağım. Böyle duracak. otuz sekiz cam bu işini kapatmaya yeter mi? Yeter. Çok güzel bir görüntü çıktı var ortaya. Bunu tavanla taşla kaplayacağım. Taşla daha güzel duruyor. Yani hepsi odun ve camdan ibaret olmasın arkadaşlar. Yani farklı şeyler de olsun istiyorum ben. Ee, bu sebepten dolayı camla yapacağım ben oraya. <clears throat> Bak ben buraya bastım normalde. Buraya bastım. Nasıl oraya geliyor? Lag işte lag. Allah belanı versin Mojang. Gerçi Microsoft aldı değil mi bunu? Microsoft, Microsoft. Arkadaşlar mal mal konuşuyorum bugün. Harbiden kafa yedim ben. Of, bitti. Bu camı kırmayacağız. Her türlü kırmayacağım hocam var ya. Ne olur. Oha ben nasıl buraya atlamışım lan? on beş camım kaldı. Yeter mi? on blok olması lazım buranın. on bir mi? on iki blok yapmışım ben de tavanı. Çok büyük yapmışım tavanı arkadaşlar. Tavan aşırı büyük olmuş gerçekten. Şimdi daş, daş lazım bana. Bunlar için bana şans lazım. Birazdan YouTube'dan telif yiyeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar umarım sesi iyidir ya. <clears throat> Konuşacak konu bulamıyorum şu anda. Şu yapıyı tamamlayalım. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Onlar için bana şans lazım. Arkadaşlar şurayı tamamlayayım şimdi ben bir konuşacak konu bulayım o zamana kadar. Belki bir şey bulurum. Ne kadar saçma sapan bulacak olsam da umarım bir şey bulurum. Umarım ses kalitesi iyidir de ben ses kalitesinden değil daha çok sesin çıkmış olmasından, çıkmamış olmasından korkuyorum. Yani, yani ses çıkmayabiliyor bazı videolarda. Ben o sorunu çok yaşadım. Ve umarım ses, ses değil görüntüde de sıkıntı yoktur. Çünkü altıncı deneme istemiyorum gerçekten ya. Yoksa bırakacağım yani P C'den video çekmeyi. <clears throat> Egg Wars. Mal gibiydim aynı. Şuradan bir daş alalım, daş. Sen benim... Taş lazım ona ya. kırk üçlük yeter. Oha, dışarıdan ses geliyor lan bam güm diye. Ses geldi mi size arkadaşlar? Duymuş musun? Duydunuz mu merak? Daha yeni yemek yedim, kola içtim hatta. Tamam, trollü zamanı değil, trollemeyeceğim. Onlar için bana şans lazım. Yalnız var ya, shift atladım oraya mal gibi aynı. sekiz tane mi cam kaldı? Onda da güzel bir fikrim var. Şuraları kaza kaza inelim de bari arkadaşlar. Hem ki oha! Öleceğim lan birazdan. Abi bunun için şey harcamam ben. Şimdi torç var mı benim üzerimde? Oha, ben orayı kapatmamışım ya. Mal gibiyim aynı. Harbiden mal gibiyim ya. Of of. Ben burayı kapattıktan sonra bu videoyu bitireceğim abi. Yeter ya. Kaç dakika oldu merak ediyorum ama bakmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.